Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Ben Kemal Öğretmen. Bugün sizlere en kolay şekilde çıkarma işlemini nasıl yapacağınızı anlatacağım. Öğreteceğim yöntemle tek basamaklı, iki basamaklı çıkarma işlemlerini yapabileceksiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Çıkarma işlemi. Çocuklar, çıkarma işlemi karşınıza iki şekilde çıkar. Bir bu şekilde yan yana çıkarma işlemi, bir de alt alta çıkarma işlemi şeklinde karşımıza çıkar. Çıkarma işlemindeki sayılara azalan sayımıza, yani bu sayımıza eksilen, çıkan sayımıza çıkan, sonuca ise fark diyoruz çocuklar. Bunu unutmayın. Eksilen, çıkan, sonuca da fark diyoruz. Burada da aynı şekilde eksilen, çıkan, fark. Şimdi işlemlerimize başlayalım. Nasıl yapacağız peki? Şimdi 8 eksi 3. Birinci işlemimiz 8'den 3'ü çıkaracağız. Ne yapıyoruz? 8'in yanına 8 tane yuvarlak çiziyoruz çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaç çıkaracağız biz bu 8'den? 3 çıkaracağız. O zaman yuvarlaklardan 3 tanesini çiziyoruz. 1, 2, 3. Şimdi kaç kaldı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 çocuklar. Sonucumuzu 5 olarak buluyoruz. Yani farkımızı. Şimdi yandakini de yapalım bu şekilde. 9'dan 2 çıkaracağız. 9 eksi 2. 9'un yanına 9 tane yuvarlak çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kaç çıkaracağız biz 9'dan? 2 çıkaracağız. O zaman yuvarlaklardan 2 tanesini çiziyorum çocuklar. 1, 1, 2. Kaç kaldı bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kaldı. Sonucumuz yani farkımız 7 diyoruz. Yanındakini de yapalım. Bakın burada üstteki sayımız 2 basamaklı, alttaki tek basamaklı. Yine aynı şekilde yapacağız. Üstteki sayımız 16. 16'dan 2'yi çıkaracağız. Ne yapacağız? Çocuklar sırayla yapacağız. Önce 6'dan yani birler basamağındaki sayımızdan 2'yi çıkaracağız. 6'ya yazacağız. Daha sonra onlar basamağındaki işlemimizi yapacağız. Yapalım. Şimdi 6'dan 2'yi çıkarmak için önce 6'nın yanına 6 tane yuvarlak çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaç çıkaracaktık biz? 2 çıkaracaktık. 2 tanesini çiziyorum yuvarlaklardan. 1, 2. Bunları çıkardım. Bakalım kaç kalmış? 1, 2, 3, 4. Evet. Farkı 4 olarak buluyorum ve altına yazdım. Şimdi onlar basamağına geçtik. Burada da bir sayımız var. Altında herhangi bir sayı olmadığı için 1 doğrudan aşağıya değişmeden iniyor çocuklar.
Cevabımızı, farkımızı 14 olarak buluyoruz. Bu sayfamızda iki basamaklı sayılarla çıkarma işlemi yapacağız. Yine aynı yöntemle yapacağız. Birinci işlemimize baktığımızda 35'ten 12'yi çıkaracağız. Ne yapıyoruz yine? Önce birler basamağındaki sayıları kendi içerisinde çıkarıp yazıyoruz. Sonra onlar basamağındaki sayıları kendi içerisinde çıkarıp aşağıya yazıyoruz. Yapalım. 5'ten 2 çıkaracağız. 5'in yanına 5 tane yuvarlak çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tanesini çıkaracağım. 1, 2. Kaç kalmış bakıyoruz. 1, 2, 3. Evet, alta 3 olarak farkımı yazıyorum. Şimdi onlar basamağına geçtim. Burada da 3'ten 1'i çıkaracağım. Yine aynı şekilde 3'ün yanına 3 tane yuvarlak çiziyorum. 1, 2, 3. Bir tanesini çıkarıyorum. Çıkardım. Kaç kaldı? 1, 2 kaldı. Onu da aşağıya yazıyorum çocuklar. Cevabım 23. Yanındakini yapalım. 27 eksi 23 işlemini yapıyoruz. 7'den 3 çıkaracağım önce. 7'nin yanına 7 tane yuvarlak çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 tanesini çıkarıyorum. 1, 2, 3. Kaç kaldı? 1, 2, 3, 4. 4'ümü aşağıya yazdım. Şimdi onlar basamağındaki işlemi yapıyorum. 2'den 2 çıkaracağım. 2'nin yanına 2 tane yuvarlak çiziyorum. Kaç tane çıkaracağım? 2 tanesini. 1, 2 çıkardım. Kaç kaldı çocuklar? 0. Sıfırımı aşağıya yazıyorum. Yazmasanız da olur. Sonuç 4. Yandaki işlemimizi yapalım. 58 eksi 32. Ne yapacağız? 8'den 2'yi çıkaracağız önce. 8 tane yuvarlak çiziyorum 8'in yanına. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 tanesini çıkarıyorum. 1, 2. Kaç kaldı? Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kaldı. Bunu aşağıya yazdım. Şimdi onlar basamağını yapalım. 5'ten 3 çıkaracağız. 5 tane yuvarlak çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 3 tanesini çıkarıyorum. 1, 2, 3. Kaç kaldı? 1, 2. 2'yi de aşağıya yazdığımda sonucu 26 olarak buluyorum. Evet çocuklar, şimdi günün sorusuna geldik. 58 eksi 32. Bu işlemin cevabını kendiniz yapıp yorum kısmına yazmanızı istiyorum. Bakalım kimler doğru cevabı bulacak. Her zaman söylediğimiz gibi çalışan başarır diyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.